Peki o zamanlar fazla imkanlar olmamasına rağmen, kötü şartlar olmasına rağmen çok minimum sakatlıklarla atlattın. Kendini sakatlıklarla nasıl koruyordun?
Aslında sakatlıklar yaşadım tabii ama o dönem hem sahalar çok kötüydü hem de çalışma yöntemleri ve tıp tabii bu kadar ileri değildi.
Evet.
Belirli yaştan sonra hem fiziğim daha iyi oturdu. Yani o gençlik dönemi bittikten sonra fiziğimin iyi oturması, Türkiye'deki sahaların çim ve hakikaten çok güzel hale gelmesi, hem antrenman yaptığımız hem oynadığımız yerlerin çok güzel hale gelmesi. Bir de kaptan olduktan sonra yani işte o olgunluk dönemi ve o olgunluk dönemiyle beraber sakatlıkları tamamıyla atlattım. Artı tabii bir eksik bıraktığım çalışma yöntemleri dedik. Mesela esneklikle alakalı fazla çalışma yapmazdık. Stretching denilen olayla ben çok geç tanıştım ama tanıştıktan sonra sakatlıklar da tamamıyla geçti. Yani kendinize bakarsanız, iyi çalışırsanız sakatlık problemi fazla olmuyor. Bu dönemdeki sakatlıkların bence çok fazla olmasının birkaç nedeni var. Bir tanesi artık sporcuların menajerleri var tabii ve yani para ve sözleşme ve gelecek her şeyden önemli. Onun için en ufak sakatlıkta oynamıyorlar ve o sakatlığın geçmesini bekliyorlar. Oysa bize hadi oğlum işte sar şurayı çıkalım, al şu ilacı çıkarsın oynarsın aslan gibi derlerdi ve sahaya sürerlerdi. Yani bence fark hem çalışma yöntemlerinin hem tıbbın tabii ilerlemesi hem de artık oyuncuların kendi değerlerini bilmeleri ve gelecekleriyle alakalı planları yaparken bu tarz iyi olmadan oynamamaları.